Mersin Milletvekili Sayın Alpay ANTMEN. Buyurun Sayın Antmen.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, Sayın Adalet Bakanı komisyonda iktidarlarının sözde 20 yılını anlattı. Ben de size burada AKP'nin FETÖ yardımı ile 20 yılda Türkiye'yi, yargıyı ne hale getirdiğini ve nasıl siyasallaştırıldığını tane tane anlatacağım. Aslında AKP'nin bu 20 yılı Türk yargısı açısından bir kabus, bir korku filmidir. Bu korku filminin başrolünde AKP Genel Başkanı Sayın Erdoğan, yardımcı oyuncu rolünde ise aslında kendini esas olan sanan FETÖ vardır. Değerli milletvekilleri, yıl 2002. 1980 darbe anayasasının hikmetiyle AKP %34,3 oyla meclisin %66 çoğunluğunu alarak iktidara gelir. Tek başına iktidar olur. Ama elinde kadroları yoktur. FETÖ ona bir teklif getirir. Der ki Adalet Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'nda biz örgütlendik. Bizim bu örgütlülüğümüzü size verelim, kullanın ama bize orduda kadrolaşma tanıyın der. Kadrolaşma olanağını bize orduda tanıyın der. Anlaşma yapılır. Yıl 2003. Adalet Bakanlığı bürokrat hakimlerinin tamamına yakını sürülür, taşraya gönderilir. Yerlerine yandaş hakimler gelir. Taşra'daki hakim ve savcılar için sürgün ve tayin furyası başlar. Yandaşlar o günden bugüne en iyi yerlere getirilir. Özel yetkili mahkemeler kurulur ve önce orduya sonra yargıya kumpaslar başlar ve bu sayede o alçak 15 Temmuz alçak darbesi yapılır. Yıl 2005. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun imzasını olduğu FETÖ isimli örgüt orduya kumpas kuruyor, yargıyı ele geçiriyor. Önlem alalım, araştırma önergesi burada bu mecliste AKP oylarıyla reddedilir. Yıl 2007. FETÖ savcıları Ergenekon ve Balyoz kumpaslarıyla ordumuzu ele geçirmek için saldırıya başlar. Devletin en çok sıkı korunması gereken yeri Kozmik Oda'ya AKP'nin kol kola yürüdüğü FETÖ mensupları girer ve ordumuzun, istihbaratımızın sırları CIA aparatı FETÖ tarafından ele geçirilir. Ülkenin yetiştirdiği en önemli subaylar tasfiye edilir ve onların yerine FETÖ'cülerin önü açılır. Yıl 2010, yargıyı ele geçirmek için ve yargıda siyasallaşmak için son hamle ve yargıyı da FETÖ'ye teslim etmek için AKP bir anayasa değişikliğine gider. Buradaki amaç anayasa değişikliğiyle Anayasa Mahkemesi'ni ve özellikle HSK'nın yapısını değiştirmektir. Anayasa referandumuyla yargı 4 yıllığına HSK aracılığıyla FETÖ'ye teslim edilir. Yıl 2013. FETÖ-AKP ortaklığı 17-25 Aralık'ta biter. AKP'nin rüşvet ve yolsuzluk olayları ortalığa saçılır.
Yıl 2014, FETÖ'cüler dışında her görüşte hakim ve savcının oluşturduğu Yargıda Birlik Platformu HSYK'dan FETÖ'yü temizler ama iş işten çoktan geçmiştir. Yıl 2016. AKP tarafından ne istedilerse verilen FETÖ bu kez iktidarı cebren ele geçirmek ister ve askeri darbe yapmaya kalkar. 251 vatandaşımız şehit olur. 20 Temmuz 2016'da FETÖ'nün darbe girişimini Allah'ın bir lütfu sayan AKP Genel Başkanı sivil darbe ile 7 kez uzatacağı OHAL'i ilan eder. FETÖ darbe girişiminden sonra 5000'e yakın FETÖ'cü hakim ve savcı görevden ihraç edilir. Dikkat, dikkat buyurun, 2003 ve 2016 arasında AKP tarafından Adalet Bakanlığı Teşkilatı'na alan hakim ve savcıların %95'i FETÖ'den dolayı ihraç edilir. FETÖ'cülerin yerine bugüne kadar yaklaşık 10.000 civarında AKP'den aday olmuş, meclis üyeliği, il ve ilçe yöneticiliği yapmış veya cemaat ve tarikatların referansını alan avukatlar, hukukçular getirilir. Yıl 2017, parlamenter sisteme ve aslında demokrasimize son veren Kuvvetler Birliği sistemini esas alan başkanlık sistemi referandumu OHAL baskı ve ortamında mühürsüz oylarla kabul edilir. Burada yargının da etkisini unutmayın. Yıl 2018. Sözde başkanlık sistemi aslında tek adam rejimi, yeni HSK ve yeni Anayasa Mahkemesi ile yargı siyasallaştırarak tamamen tek adama, yani saraya bağlanır. Türkiye'de yargı sorunu AKP tarafından halledilmiştir. Artık Türkiye'de bugün itibariyle tarafsız ve bağımsız bir yargı yoktur. Hakimler kararlarını vermeden önce sadece ve sadece saraya bakarlar. Saray istediği gibi karar verirler. Bu arada
Tamamlayalım lütfen.
teşekkür ederim Sayın Başkan. Bu arada işini gücünü doğru düzgün yapan hakim ve savcılarınızı burada tenzih ediyorum. Ve netice artık yıl 2020 adalet saraya bağlanmıştır. Türkiye dünyanın sığınmacı kampı haline getirilmiştir. Türkiye dünyanın uyuşturucu merkezi yapılmıştır. Kara para aklama cennetine dönüşmüştür. Ve yoksulluğun Türkiye'de kitleselleştiği bir yer haline gelmiştir. Çocuklarımız yatağa aç girmektedir. Bütün bu sömürü, vahşi, gerici, karanlık ve ölümcül düzen AKP ve onun siyasallaştırdığı yargı sayesinde olmuştur. Ama umutsuzluğa kapılmayacağız. Çok az kaldı. Bu karanlık dönem bu yıl kapanıyor. Çünkü tiranlar, zorbalar, diktatörler hep gider, halk kalır. Saraylar, saltanatlar çöker ve bu zulüm biter. O gün bugün. Saygılar sunarım.